Merhaba arkadaşlar, ben Yavuzhan, sizlerle birlikte bir Hunger Games'e daha buluşuyoruz. 6, 5, 4, 3, 2, 1 başladı. Evet, Hunger Games'imin 7. bölümünü çekiyorum. Veya 6, ikisinden biri işte. Ve demir bot. Boş chest. Iron kılıç. Chest toplamaya devam. Altın kart. Evet arkadaşlar, hiç bilmediğim bir haritada oynuyorum. En baştan çok güzel item kastık. 3 kişi kaldı, evet. Şu an hiç kimse yok arenada arkadaşlar. Ancak bu şekilde video başlatabildim. Çok kısa sürüyor. Kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Ya arenada kimse yoksa ben ne yapayım? Ben ne yapayım? O adamın altın zırhı var. Bana lazım olan şey. Altın kask. Adam full altın. Oba geber. Golden apple lazım. Altın çizme, altın ceket, yüksek iron kılıç. Iron kılıç. Ne kadar çok iron kılıç kasmış. Ve altın chest plate. Yanlışlıkla zırh attım. O altın chest plate'e ihtiyacım var senin pislik. Pislik lazım. Altın ayak şey. Ne alsa adı ya o. Altın bok. Buralarda başka chest var mı açılmamış? Aynen var. Yemek lazım. Iron kılıç bırakamam. Yemek. Bana adam bulun. Kaypuş. Adam neredesin adam? Seni bulacağım oğlum. Bakıyorum buralarda. Kesin buralarda bir yerde ama neyse. Şuraya gerekli bütün itemleri koy abi. Şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Şimdi şunu şuraya koy, şunu şuraya koy, şunu şuraya koy. Ne witch? Bu yemek buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Tamam, bu kadar yeter. Aldım golden apple. Tamam. Evet, şu adamı da bir bulalım. Videoda bitsin. En sonunda belki yine parkur yaparız.
Aha geliyor. Adam kaçıyor, evet. Adam abiden kaçış style'a. Gel buraya lan. Evet, sanırım bura çok uzun sürecek arkadaşlar. Neyse, en azından video uzar ya. Çok da kısa olunca güzel olmuyor. Beğenilmiyor videolar. O yüzden dalıyorum herife. Aa durdu durdu. Şu koşu laglarına sinir oluyorum. Kendi kendine duruyor böyle. Gel buraya, gel gel. Nereye kaçacaksın, nereye? Nereye gitmeye çalışıyor? Bize de söyle, bize gerek. Zaten lag var yine. Uf, çok pis lag. Aa yemek yiyor, yemek yiyor. Evet, yakaladım, vurdum. Vurdum, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Evet, daldı adam. Ah, ve kazandım arkadaşlar. Evet. Yine çok kısa bir oyun. Yine lag. Ne oluyor lan, canım falan niye bu kadar az? Hiçbir fikrim yok. Açlığım ve canım çok az. O lag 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 bacak. Arkadaşlar Paintball'a başlamayı düşünüyorum serisine. Bunu da söyleyeyim dedim. Bir de Mount and Blade'e başlayabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.